Bugün Kadıköy Cuma Pazarı'na gideceğiz. Aynı zamanda bit pazarı deniyor. Bakalım neler varmış, hep beraber göreceğiz.
Metrobüsten indiğinizde işte bu tabelaları takip edebilirsiniz. Metrobüsten inince zaten bu İmam Hatip Lisesi'ni göreceksiniz. Bu yolu takip ediyorsunuz. Bu pazarın girişindeki duvarlar. Şu binadan da tanıyabilirsiniz. Böyle. Buradan içeri giriyorsunuz. Tabii birkaç çıkışı daha var. Sesim size net gelsin diye sakin bir yere geçtim. Şimdi pazara gireceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü ilk defa geliyorum. Ve girişinde zaten ürünleri görmeye başladım. Şu an kapısının önündeyim. Pazar arabalarının sesini duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi insanlar valizle geliyor.
Sayar güzel sayar, yemek yapar, bulaşık yıkar çocuğa bakar. Yeni girmiş seni oyalar. Hayata küstüm, bunalıma girdim, yalnız kaldım deme. Seni hayata bağlayan şen şakrak niyazlar burada. Bak işte bağlan hayata.
Benim de bataryam bozulmuştu. <laughs> Birkaç tane pazar arabası ve valiz gördüm. Gerçekten hani çok ürün alıyorlardı. Poşet poşet taşıdıklarını gördüm ve elektronik eşya da çok gördüm. Pazar iki bölümden oluşuyor. Ya bu ikinci bölümü. C D var. Kaset var. Tabii bu arabayı dolduranlar da var. Çok güzelmiş yelpaze.
Onur, Onurcuğum, on lira olur mu diyor beyefendi.
Olur abi, olur. Ama yalnız poşetim yok abi. Poşetim bitirdim.
Kapanıyor zaten. Şöyle al.
Bu ne acaba? Fikri olan var mı? Bu mumluk mu acaba? Ne?
O içki şat vardı.
Ha evet.
Er, vodka için kullanılıyor, tekila için kullanılıyor.
Bu şey salın. Aa,
Artık siz ne isterseniz.
çok güzelmiş.
Çok özel bir ürün bu. Hiçbir yerde bulamazsınız. Son bir tane kaldı elimde. Vallahi anne ona yetmiş diyorum ama altmışa bırakırım.
Anne sen alacaksın elli lira olur.
Sana elliye bırakırız.
Ben bunu mumluk zannetmiştim ama çok güzel duruyor. Çok güzelmiş.
Yani hiçbir yerde bulmanız çok mümkün değil.
Telefon, Allah'ım ya neler var.
Ay çok tatlı. Lambalar peki. Ay bayıldım buna. Ay hepsi çok güzel. Ayakkabılar beş T L. Oyuncak da satılıyor. Bunun çok eski olduğunu kanıtlayamam. <laughs> Peki bunlar çok tatlı değil mi ya? Çok tatlı.
Markalar, markalar.
Ayakkabılar güzelmiş.
Abla hırkayı da al, hırkayı da al on beş olsun al.
Peki parfümler?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi çok öpüyorum.